Bizimki öldü.
Gelin abi. Ölmedim abi, ölmedim. Sıkıntı yok. Yiyin abi bunu. Bu geleni yiyin. Skill'lerin dönmesini bekliyorum.
Aha.
Oynayın abi.
Çok iyi, çok iyi tuttum.
Aldım bunu da.
Süper.
Diğeri kaçıyor, diğeri kaçıyor, diğeri kaçıyor. Vurdum.
Nerede? Nerede? Geliyorum,
Bindirmedim,
Oynayın abi.
geliyorum, geliyorum, geliyorum.
bindirmedim, bindirmedim.
İndirme abi, indirme. Geliyorum abi. İndirme, geliyorum.
Süper, geliyorum ben de. Lan top.
Gel sizde, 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 sizde.
Görmezlik bastı. Görmezlik. Biri burada. Burada, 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 burada. Adam burada, adam burada.
Tamam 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 geliyorum.
Geliyor.
Adam sözü çaldı ya adamın.
Aslında birileri gelip geçiyor yanımızdan ya.
Benim şey ne yapıyor? D ne yapıyor?
Kim? Abi senin D adam abi bak mesela bu taşıyıcı mesela.
Kanka aslında var ya.
Gördün değil mi abi?
Aynen aynen, bunları aslında yakalamamız lazım. Videoya giriş yapamadım, ayrı bir dava. Ee,
Yaparsın abi girişin zaman.
Bir dakika, benim bu D'yi bir söylesenize hacılar.
topladım. Hepsini, hepsini topladım. Kanka şunu aslında e, şey yapalım mı şuna, yanımdakine?
Adamın görünmezliği gidiyor.
Badon madon falan var buna.
Yok abi hiç yapma abi.
Taşı, taşıyıcı da geliyor size.
Tamam siz geçin abi yerlerinize.
Size taşıyıcı da geliyor. Kanka şu şunlar falan baksana, bunlar taşıyıcı değil mi hacı?
Taşıyıcı mı geliyor? Bu taşıyıcı mı abi? Taşıyıcı. Abi yok bu taşıyıcı değil abi ya. Bu taşıyıcı mı olur?
Ne bileyim.
İnip açayım mı P K'yı?
Yok yok.
Açma abi, açma. Siktir et ya. Bu, bu taşı madenci.
Ananız burada beş kişi olmuş.
Madenci abi bu.
Ürünleri münleri falan.
Abi şimdi geçin yerlerinize abi. Herkes yerlerine geçsin. Ee, şey setinizi giyin. Fake setinizi giyin, yerlerinize geçin abi.
Şöyle şöyle. Ne giyiyordum la?
Hmm, ne kadar bakıyor.
Ne giyeyim?
Avalon Cape'i çıkar abi. Zehiri çıkaracaksın abi bir de.
Aynen çıkardım onu.
Her şey çıkar.
Çıkardım. Bunları bir düzen.
Abi itemleri bana bırakın. Bende T dört Ox var. Çok ağır item olursa alırım diye.
Burada girişte biri bekliyor ha. Benle.
Yüzü göremiyorum amına koyayım çantamı ha.
Bekle abi sen de.
Tamam. Ben iyiyim şu an.
Güzel ya. Tamam abi.
Ben şu an ağırlığa düştüm ama orası da ayrı bir dava.
Allah mı? Nasıl yani? Çok mu item aldın?
Bunları atacağım.
Bine,
Yani çok item.
Benim,
bineğe şey yaparsın abi. Bineği değiştireceksin ya.
Hmm.
Bineği değiştirirsin okey.
Ama kovalarken nasıl olacak bir de o var.
benim burada bir tane badoncu var ha. Şey kesiyor. Mum, mum falan kesiyor.
Kesin abi boşver. Biz şu an abi taşıyıcı kesmiyoruz az. Taşıyıcı gördüğünüzde söyleyin abi. Direkt beş amonem alalım. Abi normal sivil zorlanın da onun da haberini verin de ben de tam tersi yöne doğru koşayım.
Ee, domuz mu geliyor? <laughs> Ganker'ları tokatladık bu arada. <laughs> Geliyor bir şey yaptı, geçti geçti karşıya, geçti karşıya.
Bastım P kaçıyor. Tamam abi beş saniye sonra sen de zonla. Diğer kişi de zonlasın.
Zonladım, ben de zonladım ama yürüyor, yürüyor, yürüyor mu, yürümüyor.
Ben zorladım. Burada benim burada üç kişi var, beş kişi var.
Değiştirdim üstümü, üstümü değiştirdim. Geliyorum. Ama P K'yı açmadım ben ya.
Açarsın abi. Sıkıntı yok.
Geldi, geldi, geldi sana, sana geldi. Gördün mü?
Aç abi P K'yı. Görmedim gördüm. Aç abi P K'yı.
Açıyorum bir yandan.
Açık, ben açtım geliyorum.
Bitiriyorum adamı.
Tamam.
Bitirdim adamı.
Gördün mü? O zaman ata binip geleceğim ben.
Bitirdim. Gel abi gidiyor şu an. Şu an sarıya doğru gidiyor.
Süper. Aldınız mı?
Aldık.
Aldık abi.
Süpersiniz.
Abi adamlar geldi. Kaç. Kaç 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 adamlar geldi.
Kaçamam.
Oo çok kötü şeye denk geldik. Oynar mıyız? Bakıyorum bir dakika. Healer'ları var mı? Oynarız abi. Oynarız abi. Healer'larını oyna.
Hacı healer varken yapmayalım bunu ya.
V I P güzel haberiniz olsun.
Hacı.
Abi öldü healer öldü öldü healer öldü.
Canım gözükmüyor.
Öldüm ben de öldüm ya.
Abi yo, ölmedik ölmedik ölmedik. Of, araya kaynadım ben ya. Sen?
Ben kaçmaya çalışacağım.
Abi oynarsanız alırsınız bu arada beraber.
Ananı s- E, Bir, birkaç kişi daha geldi. P K açık. Herkes geldi. Gittim ben de gittim. Saçma ya.
Diğerini yakalayabilirsem çok güzel olacak da. Ahmet senin her şeyini almışlar.
Kanka herkes geliyor ki buraya. Yani P K'mız açık olursa yani herkes geliyor oraya.
Canı çok azdı biliyor musun ya? Önde değilmiştir o ibneler.
Abi orada
Bunun arasından birini sıyırttım ben de. Şöyle şu tarafa geçelim.
ben direkt yılların ağzına sıçtım abi.
Ya oradan benden mispir.
Evet gençler, bugün video girişi yapmadık. E, direkt laps diye girdik konuya. E, gank atacağız. Gank'i nasıl atacağız? Caerleon tarafında yine bir tane atmıştık geçen gün. Ama o sefer çok kalabalıktık. Yani e, önümüze gelene yapışmaya çalıştık abi o zaman. Birazcık şey oldu böyle hani biraz daha Caerleon gank'i daha sinsi yapılması gereken bir şey. Ama biz orada resmen göstere göstere saldırdık yani insanlara. Şimdi bugün böyle biraz daha sinsi davranmaya çalışacağız. Sinsi olmaya çalışacağız. Bakalım orada nasıl olacak onu göreceğiz. İnşallah güzel olur bakalım. Şimdi arkadaşlarım yanına geçelim. Bayağı bir kalabalık burası.
Yok yok oynarız abi gel.
Hala tünelde misiniz? Hacı.
Evet abi tünelde şu an.
Hı hı hı.
<laughs> Salalım artık tüneli. Harbiden çok kısa şey ya.
Of.
Bunu tutacağım. Hadi. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Birini kesiyoruz abi. Bir am oldu şu an üzerime.
Bir tane daha vurayım. Geçebilecek mi? Ha geçemedi. Mal. <laughs> Geri zekalı.
Dur abi topla.
Zikavali uşak.
Bir am düştü.
Zikavali uşak. Nasıl geçemedin oradan? <laughs>
Taşı yıkıldı.
Değil mi?
Burada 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 burada. Gördüm.
Tamam.
Burada. Düştüm düştüm. Ekran düştü de. Şimdi sana sen de.
Ya ş- Oo.
Abi yedik bunu.
Nerede? Aldınız mı?
Aldık. Ee, abi sıkıştı bu.
Mesaj geldi ya.
Sıkıştı sıkıştı. Tamam sıkıntı yok.
Ne oluyor? Değil mi o? Ee, şeyli biri geldi. P K'lı biri geldi.
altmış bir K.
altmış bir.
dört.
Kanka P K'lı biri geldi. bin iki yüz elli I P. Hacılar.
Geliyoruz, geliyoruz.
Abi.
Kapı önü.
Abi ne seti?
Ee, double sword.
Oo, soludur o. Nereye doğru gidiyor abi info?
Ee, kapının önünde bekliyor. Beni gördü bekledi orada. Beni gördü saldı.
Olsa onu kesebiliriz de senin o zırhını çok güzel kullanman lazım. Ya da çekebilir misin adamı kendine doğru?
Bilmiyorum ki hala orada mı? Hala orada.
İneyim mi?
Bekle.
Ben şuradan bir zonlayacağım. Dışarı bakacağım. Onun arkadaşları var mı diye bekle. Vurmadan bekle. O- oyna abi ya. Oyna, kimse yok burada. Gözükmüyor şu an. Zonlarsa size zonlayın.
Tamam. Zonluyoruz.
Zonladı.
Zonluyoruz.
Zonladı. Tamam. Bu, takip et, takip et.
Adamlar
Atla takip et. Atla takip et. Nereye gidiyor info ver.
Burada burada burada. Ben de.
Nereye gidiyor?
Ben de ben de ben de.
Nereye doğru gidiyor? Adrese doğru mu gidiyor?
Yine geçecek. Geçti yine. Ben de geçtim.
İçin abi. Bir daha geçerse yedik. Bir daha geçerse öldü.
Ata biniyorum burada.
Gidiyor mu abi?
Ben ata bindim.
İneğe biniyor.
Devam ediyor mu?
Ben ata bindim, ilerliyorum.
Geldi abi.
Geri çıktı, geri çıktı, geri çıktı, geri çıktı.
Yedim o sefer. Bu sefer yedim onu. Geç gitseydim. Yiyemedim. Niye?
Ben de geldim.
Tutamadın mı?
P bas, P bas.
Zehirledim adamı. Önünde gidiyor. Önünde gidiyor adam. Sıkıştırma abi, oradan sıkıştır.
Ön. Önüne çıkmaya çalış.
Gördün sen. Sen onu şey yap. Valla. Nereye doğru gidiyor?
Alo.
Şeye doğru gidiyordu ha. Şeye doğru gidiyordu.
Yok. Kanka adam nasıl sıyrıldı ikimizin önünden?
Abi duvar dibinden gitti adam ya. Adam geldiğinde kalkan, kalkanlıydı abi adam. Kalkanlı olduğu için.
Nasıl kalkanlı olabiliyor ya? İkinci geçişte
Kalkan olmaması
Bilmiyorum abi.
kalkan olmaması lazım.
lazım ya. Üç defa geçti.
İşte kalkanlıydı abi.
Adam bir çıktı, bir girdi, bir daha çıktı. Üç defa.
Bak kalkanlıydı abi. Ve hala kalkan on abi.
Bozuk.
Yavaşlat bir şey yap. Hadi. Hadi.
Geliyorum o tarafa.
Hayır. Abi bunlar çok iyiydi.
Düştü attan de artık.
Ya.
İşte Miss Pearson.
P K P K'lı mıydı?
Güzel sıkıntı. P K'lıydı abi. Petleri çöp.
Yani şu Q'yu şey alsaydım var ya. Q'yu biri alsam var ya.
Önüne geçiyorum abi. İnik gel, inik gel, inik gel, inik gel, inik gel, inik gel. Yedik bunu, inik gel. İndim, indim.
Çok ileride kanka.
Ama F'im yok. Başlatırsam ben de inerim. Başlayacak büyük ihtimal. Yavaşlamadı.
Kanka yok. Yani bunun hızı yetmiyor.
Geçti mi adam?
Gidiyor abi şu an.
Yürüdü gitti.
East'e doğru gidiyor.
Oo. Tamam süper. Burada düşer bu. Düştü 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 düştü. Burada düşer. Burada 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 burada. Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Ali Ali çıkıyor.
Tamam.
Ne?
Kim öldü?
Adamı da öldürdük de biz şey düştü. Düştü.
Sen çıkabilir misin oradan?
Yo ben zaten şeyim. Aldım adamı. Bilerek mi düştü? Ne yaptı o ya? Bir dört yüz K daha attı bu arada.
Kanka
<laughs> Gerizekalı.
benim itemleri al. Bende en az iki M vardır.
Dur dur alacağım alacağım.
Bir, bir buçuk M.
Alacağım.
Sadece benim itemler.
Monta yeterli gelmiyor.
Ahmet çıkmış ya Discord'dan. Kanka bu nasıl bir taktik yemin ediyorum ya. Saçma kanka yani şey açıyorsun bu A P mi neye? Ne lan bunun ismi? Alo.
Hı.
Bunun ismi ne ya? A P'yi açıyorsun kanka herkes sana dalıyor zaten. Hiçbir yere kaçamıyorsun ki. Saçma o aşırı saçma ya. Yemin ediyorum en güzel şey bizim yaptığımız ya. Portaldan çıkıyorsun kanka dört bir ya da düz dört alıyorsun. Allah öyle yaparak bayağı kişi indirdik ya. Bir kere bile ölmedik öyle yaparak.
Ah. Tamam ya bir şey. Ben de çıkıyorum.
Benim itemler hepsi aldın mı?
Aldım, tam kapıda öldüm bu arada. Üstüm bayağı bir şey. yüzde seksen dört üstüm.
Kırılmış mı benim itemler?
Senin itemler kırılmış, kafalık var, cübbe var, pelerin var.
Oo, silah gitti ya. Yok kanka böyle yemin ediyorum var ya dört M gitti. Bugün dört M gitti.
Bak üstüm
Sadece yarım saat var. Nasıl dört M gider ya?
iki yetmiş iki benim şu an.
Yemin ediyorum böyle bir taktik yok ya.
Sen nereye döndün? Forstanding'e mi döndün?
Aynen. Direkt R atabiliyorsun. R at sen de hacı ya.
R değil de şunları Carleon'a gelmişken Carleon'a mı satsam acaba?
Ne demek satacağım? Benim itemler ne olacak? Ya ben sana dedim R at diye hacı ya.
Tamam tamam kapatabiliyorum kapatabiliyorum.
Oo.
Evet abi. Gank muhabbetimiz bu kadardı. Ne yaptık? Kapıda bekledik. Gelenleri kolladık. O orada indi, bu burada indi falan. Şeyler yapmaya çalıştık yani. Gank videomuz dediğim gibi bu kadardı. Yöne yakın item topladık. Ama onları, onları gösteremedim şu an çantada. Her neyse. Red Zone'da gank muhabbeti tehdit oluşturmaksızın hani böyle biraz daha sinsi davranarak yapabileceğiniz şeyler bunlar. Başka ne dedik? Bu kadar ya. Başka bir şey yok. Dediğim gibi yorumlarda belirtin abi ne yapalım ne edelim. Onlara dikkat edin. Ee, ona göre yönlenelim. Ona göre ne istiyorsanız şeyler çekeceğiz yani. Video bu kadar abi. Kendinize iyi bakın.